Arkadaşlar hoş geldiniz. Sizlere fantastik bir karşılaşma göstermek istiyorum. Praggnanandhaa inanılmaz işler yapıyor ve rakibi İ M Volodar Murzin. Chess yirmi dördün düzenlediği Challengers Chess Tour'un artık finallerindeyiz ve e, önce çeyrek finalde bu ikili karşılaştılar ve Kramnik, dünya şampiyonlarından Kramnik sunarken şöyle bir şey söyledi. Praggnanandhaa'nın oynadığı oyun dünya şampiyonu seviyesinde dedi. Ama dedi gelecekten bahsetmiyorum. Şu an Magnus Carlsen seviyesinde oynuyor belki de diye Praggnanandhaa'yı övdü. Bakalım sizler ne düşüneceksiniz? Gelin bu karşılaşmayı beraber inceleyelim. Beyazlarda Praggnanandhaa E dörtte oyuna başlıyor. Volodar Murzin C altı oynadı. D dört, D beş ve E beşten sonra sürüyorsunuz ve rakibe diyorsunuz ki artık burada C beş ile beraber D dörde basabilirsin. Ama tabii ki siyahlardan e, öncelikle fil F beş hamlesinin gelmesi gerekiyor. Çünkü fil F beş ve sonrasında E altı, sonrasında ancak C beş sürebiliyorsunuz. Önce E altı sürerseniz bu fil içeride kalıyor ve Karokan oynamanın da hiçbir anlamı kalmıyor zaten. At D iki, E altı ve C beşi de kesmenin yolunu Praggnanandhaa böyle buluyor. At B üç ile birlikte tabii ki varyantlardan bir tanesi bu. At D yedi olası bir C beş sürüşü ve devamında E beşin belki de boşta kalması sebebiyle at D yedi oynanıyor. At F üç ve H altıdan sonra da şimdi fil E iki oynandı. Fil E ikiden sonra belki amaçlardan bir tanesi at E yedi, fil H yedi ve atın F beşe gitmesi olabilir. C beşe D beş pardon D dörde baskı yapabilmek adına ki e, ileride C beşte sürebileceksiniz belki de. At E yedi oynandı ve kısa rok. Bu kısa rok tamamen oyunu değiştiren bir şey oldu. Çünkü Volodar Murzin burada şah kanadından atak yapmaya karar veriyor ve G beş oynuyor. G beş aslında ben kısa rok atmayacağım demenin başka bir göstergesi ve aynı zamanda siz atı G altıdan gelişmek istiyorsunuz belki de. Çünkü artık at G altıda olduğunda G piyonunu engellemiş olmayacak ve burada da Praggnanandhaa bir mesaj vermek istiyor. Tamam, sen şah kanadından geliyorsun ama ben de burada A dört ile birlikte e, vezir kanadından gelmek istiyorum ki uzun rok atarsan ileride burada A dört çok anlamlı olacak. Vezir C yedi gelindi. A beşte alan kazanılmaya devam ediliyor. Ve burada artık Volodar Murzin A altı oynamaya karar verdi. Siyah karelerde belli sorunlar var. Neyse ki siyahların siyah fili henüz oyunda. Ama çok güzel bir fikir var burada. Beyazlar fil D iki oynuyor ve buradaki D altı karesine bakmak adına fili B dörde getirecekler. Özellikle tabii ki hem piyonlar siyahtayken buradaki fili Buradaki fille ya da atla değişmekte bir sıkıntı görmeyecek muhtemelen. Özellikle bu fille değişebilirse müthiş olacak. O yüzden fil B dört hamlesi çok önemli. Hemen at G altı gelindi o yüzden ve fil B dört kesilmiş oldu. C dört şimdi D çarpı C dört, fil çarpı C dört ve G dört ile birlikte artık siyahlar tamamen atağa başlamış durumda. At E bire kaçtı. H beş ve şimdi vezir E ikiden sonra burada fil E yedi oynanıyor. Fil E yedi belki hani kısa rokun hazırlığı gibi gözükebilir ama aslında fili e, şah kanadına aktarmak için güzel bir hamle ve tabii ki siyahlar henüz kısa rokta, uzun rokta atmayacaklar. Çünkü şah burada çok güvende. Kale C bir oynanıyor. Dikkat etmek lazım. İleride D beşten sonra E D beş, fil D beşe C D beş alamayacaksınız. Çünkü kale veziri görmüş olacak. O yüzden vezir D sekize kaçtı. Fil D üçe geldikten sonra da şimdi at H dört ile birlikte aslında şöyle diyor. Eğer sen değişirsen ben atla dönüp alacağım ve benim için hiçbir sıkıntı olmayacak diyor siyahlar. Fil çarpı F beş, at çarpı F beş ve at C ikinin ardından hem de dört tutulmuş oluyor hem de at E üçün hazırlıkları yapılmış oluyor ve at F sekiz oynamayı tercih etti Volodar Murzin. Amaçlardan bir tanesi kuşkusuz beyazları at E üç oynatmamak. At E üçten sonra at D dört, at D dört, vezir D dört ile birlikte piyon kazanmış olabilir burada siyahlar ama Praggnanandhaa bunu önemsemiyor ve burada at E üç oynuyor. At E üçten sonra Volodar Murzin birazcık düşündü ve at G altı oynamaya karar verdi. Neden bu piyonu almıyor? Fantastik bir varyant var burada. At D dört alırsanız at çarpı D dört, vezir D dörtten sonra at burada C dörde gidiyor. Hem E beşi tutmuş oluyor hem de buralara bakmış oluyor aslında. Ve isteklerden bir tanesi kuşkusuz kale D bir ve fil E üç ya da fil C üç oynamak burada. E, beyazlar adına. O yüzden ya kale D sekiz oynayacaksınız ki kale D sekiz burada evet D hattında baskıyı tutmuş oluyorsunuz kaleyi buraya koyarak. Ama şahı bu sefer nerede saklayacaksınız ve ileride kısa rok atmanız gerektiğinde e, şah kanadı çok çok açık kalmış olacak. Belki burada uzun roku tercih edebilirsiniz. At B altı ve şah B sekizden sonra Praggnanandhaa'nın burada hazırladığı hamle ya inanılmaz bir şey. Kale C altı varmış ve bu yüzden belki de bu varyanta giremiyorsunuz. O yüzden at E üç oynuyor. Vezir D dört alamıyor diyor. Kale C altıya çünkü alırsanız burada vezir A altı ve vezir A sekiz, vezir A yedi mat istekleri var. Burada diyelim ki vezir D iki alsın. Buradan sonra mat olduğunu görüyoruz. Yani muazzam bir şekilde şah sıkışmış oluyor. O yüzden mecburen burada C beş oynamak zorundasınız. Ve C beşten sonra vezir A sekiz ve burada şah kaçmış olsa bile e, burada ileride A altı ve vezir A, vezir B yedi E devamında işte kalenin de A bire gidip A beşten şahı mat ettiği konumlar var. İnanılmaz. Yani gerçekten inanılmaz. O yüzden o kale C altıyı bulması ve devamını böyle analiz etmesi muazzam bir şey. At E üçten sonra Volodar Murzin de bir şeylerin ters gittiğini düşünüp burada at G altı oynamaya karar veriyor. At çarpı F beş ve at çarpı F beşten sonra E çarpı F beş ve vezir C dört oynamaya karar verdi. Burada beyazlar. Vezir C dörtten sonra tabii ki isteklerden bir tanesi E altı gibi mi acaba diye düşünüyoruz. Ya da F üçten sonra tabii ki kalenin hattını açıp F yediye büyük bir baskı gelecek ve Volodar Murzin bu baskının farkında. O yüzden kısa rok atmayı tercih ediyor. Kısa roktan sonra şimdi F üç hamlesi var. F üç hamlesiyle birlikte siz F hattını açmaya çalışıyorsunuz ve F hattını açtığınızda F yediye büyük bir baskı gelecek ve fil H altıdan sonra dikkat ederseniz H sekiz, F sekizdeki kale düşmüş olacak neredeyse. Aksi takdirde vezir F yediden tabii ki oyunu kaybedeceksiniz. O yüzden birazcık tabii ki buralara tutunmak lazım. E, yani G çarpı F üç almanın hiçbir mantığı yok. Çünkü kale F üçten sonra bu piyonlar çok kötü kalmış durumda. O yüzden hemen burada Volodar Murzin vezir D yedi ile beraber buraya tutunmaya çalışıyor. F çarpı G dört tabii ki dediğimiz durumlardan dolayı F çarpı G dört alamayız diye düşünüyoruz ama Murzin burada F çarpı G dört almayı tercih etmiş. En azından fil H altıdan sonra beklerim diyor. Yani en azından burada kalem tutuyor. Ee, burada şah kanadından bir şeyler deneyebilirim diye düşünüyor. Çünkü eğer burada H çarpı G dört alsaydı bu piyon çok zayıf kalacak. Yani vezir D üç ya da mesela en basitinden kale F iki, kale F bir tehditleriyle beraber buraya basabiliyorsunuz. Yani vezir D üçe tabii at E beş gibi bir şey var ama vezir C iki, at G, G altıdan sonra tekrardan kale F beş, işte, e, diğer kale geliyor. Sonra işte veziri tekrardan C dörde gelebiliyorsunuz. Bayağı zorlu bir süreç siyahları beklerdi. O yüzden o F hattını başka bir şekilde açmaya çalışmış. E, ve burada F çarpı G dörtten sonra F çarpı G dört ve fil H altıdan sonra da burada H dört oynamayı tercih etmiş. Evet, sen fil çarpı F sekiz alacaksın ama onun karşılığında ben de şah kanadından bir şeyler deneyeceğim diyor belki de Volodar Murzin burada. Ve fil çarpı F sekiz, kale çarpı F sekiz oynuyor. Ama Praggnanandhaa çoktan hesaplamış burayı. Kale çarpı F yedi fedası. Kale çarpı F yedi. Tabii ki açmaz var burada. O yüzden çok büyük bir etken ama siz yine de kale F bir oynayamıyorsunuz. Çünkü vezir D beşten sonra oyun ellerinizden kayıp giderdi. Ama Praggnanandhaa'nın tercihi tabii ki burada E altı oldu. Ver veziri, ver kaleyi ve vezir C yediye saklandıktan sonra E çarpı F yedi şah. Şah tabii ki F sekize gitse daha zorlu bir süreç yaşayacak çünkü vezir gelecek G altı ve aynı zamanda tabii ki burada H altı isteklerini e, elinde bulunduracak kale F birden sonra. O yüzden burada şah G yedi oynamayı tercih ediyor. Şah G yediden sonra kale F bir ile tamamen F yediyi korumuş durumdayız ve H üçten sonra da buraya çok fazla bakmıyor ve at C beş oynuyor. At C beşten sonra istek tabii ki kuşkusuz at E altı ve devamında yani şah vezir istemek. Nasıl bu kadar güzel bir oyun olabilir ben anlamış değilim. Yani eğer fil çarpı C beş olursa vezir çarpı C beş ve siz burada artık yani at da tutsa burayı kale ile ve vezirle beraber F sekizi istemiş oluyorsunuz. Ancak belki vezir D sekiz gibi bir şey olabilir ama burada artık tek kale maça dönmüş durumda oluyor. Kale F üç ve artık oyna diyorsunuz rakibinize ve oynayacak piyon da kalmadı. Ancak belki atı F sekize çekeceksiniz. O zaman kale G üçler, sonra kale H üçler, belki de burada vezir H beşler var. Yani birçok mat tehdidi var. Ee, o yüzden gerçekten çok zor olurdu. H üç at C beşe almayı tercih etmiyor. Vezir D altı oynuyor ve en azından burada tabii burayı tutamasa da e, en azından tabii ki C yediden ve o çataldan kaçmış oluyor. Şimdi at E dört, ver veziri ve vezir D yediye gittikten sonra burada gerçekten yani bir küfür gibi G üç oynuyor ve diyor ki rakibe oyna. Oyna, ben en azından burada hamle yapmak istemiyorum. Her şeyim korunaklı. Zaten kaleye fil oynuyoruz. Piyonum çok güzel diyor ve ya hiçbir şey yapamıyorsunuz burada. Fil F sekiz oynasanız at G beşler var. İşte devamında at E altılar belki gelecek. E yine bir şey yapamıyorsunuz. At belki F sekiz gibi bir şey olabilir ama at F sekizden sonra tekrardan at C beş ve e, devamında belki bu sefer at E altı değişmeye karar vereceksin. Yani değişmeye karar vermeseniz bile veziri buradan aktarma şansınız olabiliyor. Yine almanız pek mümkün değil çünkü devamında yine vezir buralara bakmış olacak ve e, en kötü ihtimalle vezir F dört, vezir F altılar var. Yani konum o kadar böyle nasıl diyeyim, beyaza kazanç durumda ki burada G üçten sonra Volodar Murzin artık hamle yapmak istemiyor ve hamle otuz üçte oyunu terk ediyor. Gerçekten Prag'dan, Prag'dan da muazzam bir oyun oynamış. Birkaç tane daha oyunu vardı. Ben onun linklerini aşağı bırakacağım. Lütfen sizler de inceleyin. Gerçekten muazzam oynamış. Bugün de final mücadelesi var. Bakalım nasıl bir şey oynayacak. Eğer güzel geçerse oradan da bir karşılaşmayı sizlerle paylaşmak istiyorum tabii ki. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım heyecanımı sizlere aktarabilmişimdir diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda mutlaka görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.